Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Falcı anneniz YouTube'da görebilirsin. Uzun bir kahve falı bakacağız. İçtik ve niyetlendik. Gerçekten kahve içe içe bir hal olduk. Ve sizin için niyetini tutalım. Bir geneldir, topludur, herkes için geçerli. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesi için abone olun, takip edin, beğenin arkadaşlar. Şimdi hemen bakıyoruz. Allah'ın izniyle. Görüyorsunuz. Ve sizin niyetinizdir. Karşınıza çıkarsa demek ki bir ihtimal sizin için bir şey var içinde. Yani %95. Ve YouTube'da Falcı Anne'yi izleyin arkadaşlar. 1, 2, 3, 3. kapınız biraz sorunlu. İki kapı açık, iki kişi birbirine sarılmış. Biri bir yola gitmek istiyor. Bak gördüğün kadar. Önü şu an kapalı ve biri misafiri karşılamaya çalışıyor. Uzun boylu bir bayandır. Beli ince, popo biraz böyle belirgin. Sanki böyle çıkmasa girmiş, çıkamıyor bir türlü işin içinden çıkamıyor, çıkmaya çalışıyor, çıkmıyor. Ama az kalmış. Sanki 1,5 aya kadar bu sıkıntıları atacaksın. Boylu bir bayandır. Ve iki kalp yan yana, biri küçük, biri birisinden daha büyük. Bu erkek bayandan daha fazla seviyor. Ve buradan da gene sarılma var, gene buluşma var. Bir cami kapısından dua etmişsin ya da bir türbede. Çok güzel bir gelindir. Az kalmış sonbahara kadar bu gelin muradına kavuşacak. Kuşunuz kapının önündedir. Gördüğün kadar siz de görebilirsiniz. Haberci kuştur. Güzellik yani bir daha değişik bir kuştur. Deve kuşuna benziyor çünkü. Hem maddi hem manevi olur. Hastanız biri var. Allah'ın izniyle bu hasta sırtında bir yük var. Yani korkuyor. Acaba ne olacak bana, ne oluyor kafana takıyor ama bu şeyden kurtulacaksın. Küçük bir operasyonla kurtuluyorsun. 2-3 tane sıkıntınız var, atarsınız. Ve buradan 4 kişilik bir grup konuşma olur. İki kişi arasında tartışma olmuş, soğukluk geçmiş ve bir kişi sebep olmuş, minyon, kısa boylu, zayıf biri. İçiniz biraz abartılmış, biraz canı sıkılmış, öfkeniz var. Arkadaşlar bugün Ağustos'un 21'i yeni yetiştim, vereceğim. 22'de içinden her zaman zaten daim olsun, ne zaman izlersen geçerli olsun. Bunu bitirdikten sonra hemen YouTube'a vereceğim.
Bazı zamanlarda kısa video veriyorum çünkü yetişmediğim için. Onunla idare edin. Uzun video verene kadar arkadaşlar yetişmiyorum bazı zamanlarda. Ve buradan da biri sanki böyle üzgündür. Sürekli uykusu geliyor. Çünkü çok fazla kafana takıyor. İçinden sanki beton dökmüş gibi böyle tıkanmış bir kafana koymuş çok şeyler var. Bunlardan kurtulmanız gerekiyor. Arkadaşlar o kadar kahve içiyorum. İnan ki midem alt üst oluyor ama gene içiyorum. Bir de buradan bir sanki aklınızdaki, kalbindeki kişi sizi düşündüğünü, sizi sevdiğini düşünüyor. Ve kavga olmuş olabilir, tartışmış olabilirsin. Aranızda bazı sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Ama buradan gördü ama kesinlikle ayrılık göstermiyor. Aşk kapınız açıktır. Hala bir ruhunuz uzaklaşmamış. İçiniz rahat olsun. Bugün, yarın size iletişime geçecek. Siz küçük bir şey büyütmeyin. Sizden özür dileyecek, af dileyecek sizde. Yani ve kabul edin bu kişinin, uzatman. Daha fazla naz yapmayın. Başkasına kulak vermeyin. Gerçekten. Bir de burada fincanınızda daha sakin, daha huzur dolu bir zaman yaşayacaksınız. Buradan bu aklındaki kişi bazı planları var. Çok stresliyse canım, bu stresli gerilim var. İlişkinizde ansıtıyor. Sizinden yaptığın neyse bu aradan fazla gitme. Bu erkeğe biraz germe. Ondan sizi seviyor zaten. Sizinle ilgili, gelecekle ilgili güzel planlar var. Yakında size bas edecek, size konuşacak ama önceliği var. Kendi hayatını, işlerini yoluna sokması için size zaman olabilir, ayırmıyor ya da bu hayatında başka biri olduğundan değil. Ya da sizden soğudun ya da istemediğin gibi bir şey değil. Sadece yani işine düşkündür ve bunun için zaman ayıramıyor. Biraz anlayışlı, biraz sabırlı olsun, bir dileğiniz var zaten kap gerçekleşecek canım.
Bir kısa sürede bir dileğiniz gerçekleşiyor ve kısa zamanda içinizden bir fırsat var. Önemli bir teklif alıyorsun. Bir başvurunuz kabul edilecek görünüyor. Şanssız dönemi geride bırakacaksınız. Her şey sizin için daha güzel olacağını gösteriyor. Bu enerji sonuna kadar ve anlamak, hissetmek görünüyor. Buradan sizinle ilgili kararlar var. Hak ettiğin şeylere sabrettin, aşka kavuşacaksınız doğrusu. Bir büyük değişimlere hazır ol artık. Hayatınızın baştan aşağı değişecek. İş, güzel niyetlerle, güzel dileklerle ve olacağını gösteriyor. Canım biraz çok üzülüyorsun. Ne kendinden, yani yükünü kimse yüklemedi. Ağırlığını sen hissettin, sen kaldırdın duygularını ve ne oldu ve sanki her şeyi içinden biriktirdin. O biriktirdiğin acı büyüdükçe büyüdü. İçinden sessizliğin acısı gittikçe derinleşti. Ne oldu? Ben yaptım ne oldu? Bedenin yorgun, kalbin paramparça gibi görünüyor. Yani bunu ve artık her sanki onsuzluk o olmadan her gece onun hayalini kurdun. Kafandan gitti. Kendin güzel yaşlarını sen sildin. Gerçek. Ve nasılım düşünüyorsun gibi. Şimdi herkesin üstünden bir ağırlık var. Ben nereye gidiyorum? Hayatım ne tarafa gidecek düşünüyorsun. Bir yandan geçmişin hatalar, pişmanlık da var. Diğer yandan da yeni bir sayfa açmak arzusu var. Bir de bu karışık büyük bir dönüşü görünüyor. Aşk ve ilişkiler kalbi boş olanlar yeni bir tanışma olacak, hızlı olmayacak. Önce dostluk zamanla kalbinde bir fırtına olur. Sonbahar aylarında duygusal bir hareketlilik var. İlişki olanlar ufaklık, taskın, kıskançlık ya da çevredeki bazı kişiler karışabilir. Bu dönemden çok sabırlan ol. Çünkü bu kalıcı bir bağ olacak. Ve küs olanlar kişiler geri dönüşü oluyor. Sınav gibi oluyor. Eskiden yaşadığı tekrar etmesin gibi biraz dikkat etmelisin.
Ve iş konusundan biraz biraz bekleme ve enerjisi bir şey yavaş ilerleyecek ama zamandan olacak. Para fırsat ve geçecek elinizde, el emeği yeteneğiyle kazanacaksın. Güzel bir açılım, güzel bir mutluluk var. Ticaretle uğraşacak, böyle yavaş yavaş ilerleyecek. Aile içinden ufak tefek tartışmalar çıkabilir. Ama bunun sonunda daha birlikler böyle güçlenecek. Çevrede gizli size bir destek verecek biri var. Çok seni seviyor, senden daha fazla yaşça büyük, bir de bir aile büyüğü. Bir nasihat sizi doğru yola götürecek. Yol ve kısmetler, önünüzde bir yol var. Kimi için bir ve aşk, iş ya da iş değişikliği olabilir. Ve falda iki fırsat çıkıyor. Biri çok cazip, kısa sürede biri sabır gerekiyor. Ve salih ve ruh hali. Ve ruhun yorulmuş, bedenin değil. Uykusuzluk, kafa karışıklığı, yürüyüş, dua ve duada vakit geçirmek sizin için çok iyi. Ve mide rahatsızlığı biri çekebilir. Biraz stres yapıyorsun. Buradan da her şey zamanı var. Kader seni doğru kişiye fırsatlarla tanıştıracak. Sabır olursa her şey, aşk da gelir, huzur da gelir. İşte kapını çalacak canım.
Şimdi fotoğrafı ilk önce inceliyoruz. Kolyesine bak.
Kızlar sesini etmeyin, ben video çekiyorum, açıktır. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ve net şekilde A, E, Z. Bazı isminin baş harfi olur ya da bir kişinin gelir. M ile E harfi, A harfi, S harfi iş ve kısmetler geliyor. 3 vakte kadar gelişmeler, gerçek bir olay gerçekleşecek. Kısmetin açılıyor ve dileğin gerçekleşiyor. Tamamlanma, yarım kalan bir işiniz tamamlanıyor. Sonuçlanacak. 12 ve güzel bir haber ve aile tamamlanıyor. Bakalım tabağınızda ne çıkacak? Görüyorsun, niyet edeni etmeyeni gelsin herkese.
Değil mi?
Yeni başlangıç 21'de anahtar, yeni kapılar açılacak, yeni bir de beklenmeden bir telefon ya da bir haber gelecek gibi sevgi, bağı, ciddi bir evlilik oluyor. Kararsızlık ama doğru seçimler yapacaksın. Güneş doğmuş, yeni doğması, yeni mutluluk, güzel haberler biliyorsunuz. Kimin hayatına aşk gelecek, kimin kapısı iş fırsatı, kimin üstüne aile huzur olacağını gösteriyor canım. Ve bunlar da Allah'ın izni ile çok güzel mutlu haberler de yoldadır. Ve bebek bekleyenler sonbahara kadar bir hamilelik de olacağını gösteriyor. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Sizi seviyorum. Beni takip edin. Abone olun. Ve Falcı Anne 3'e abone olun. Dualarım içindesiniz. Sizi seviyorum.